İşitme Engelliler Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, İngiltere'de bankaların ve yatırımcıların üst düzey yöneticileriyle bir araya geldi. Bakan Nebati, yoğun ilgi gören toplantılara katılan yabancı yatırımcıların yeni ekonomi modelinin başarısına güvenlerinin tam olduğunu söyledi.
Hesabıyla ilgili bir başarı hikayesinin yazıldığını onlar da farkına vardılar. Ve bunun kurun stabilize olmasındaki etken olması noktasındaki başarının literatüre çok önemli bir kazanım elde ettiğini de kendileri de farkına vardılar ve tescil ettiler.
Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, Londra'da uluslararası fon yöneticileri, yatırımcılar ve girişim sermayesi yöneticileriyle görüştü. Yoğun ilgi gören toplantılarda yatırımcılara Türkiye ekonomi modeli hakkında kapsamlı bilgiler verdi. Bakan Nebati, döviz kurlarında sağlanan istikrarla birlikte Türkiye'deki enflasyonun geçici olduğunu söyledi. Yatırımcıların Türkiye ekonomisine ilişkin güvenlerinin tam olduğunu belirtti.
Özellikle ortaya sunmuş olduğumuz kur korumalı mevduat hesaplarının gelişimi, bunun üzerindeki dövizin toplam pay içerisindeki ağırlığının her geçen gün artıyor olması, Merkez Bankası'nın bu anlamda güçlenmesi ve kurun yıl boyunca bu şekilde gideceğine ilişkin inançları da bu toplantıların bence en önemli ayaklarından birisi oldu.
Nurettin Nebati, yatırımcılarla belirli periyotlarda iletişim sürdürülmesi konusunda mutabık kalındığını da söyledi. İki gün süren toplantılara 18 varlık yönetim şirketi, 19 Uluslararası Kalkınma ve Yatırım Bankası, ondan fazla özel sermaye, altyapı ve girişim sermayesi fonuyla teknoloji şirketi katıldı. 100'e yakın üst düzey yöneticiyle görüşmeler gerçekleştirildi.
Marmara bölgesi soğuk ve yağışlı havanın etkisi altında. Aşırı yağış İstanbul, Tekirdağ ve Kırklareli'nde taşkınlara yol açtı. Ulaşımda aksamalar oldu. Çanakkale'de ise taşkın kriz merkezi oluşturuldu. Tedbirli olunması çağrısı yapıldı. Özellikle dere yataklarından uzak durulması istendi.
Yağış Marmara bölgesinde taşkınlara yol açtı. Trafikte zaman zaman aksamalar oldu. İstanbul'da Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nde yağış ve fırtına sebebiyle motosikletli bir kurye zor anlar yaşadı. Bir minibüs sürücüsü kuryeye aracıyla eşlik ederek yardımcı oldu.
İşleri çok zor. Allah yardımcıları olsun.
Pendik'te de seracılığın yaygın olduğu Göçbeyli köyünde dere taştı.
Bütün seralarım doluydu. Kıvırcık, lahana, pazı, pırasa, teleroka. Şu anda hepsi tamamen seller altında kaldı. Aşırı derecede bir zararımız var.
İstanbul akşam da yağışlı havanın etkisindeydi.
Taksim Meydanı'ndayız. Hava oldukça soğuk. Yağmur sabah saatlerinde başlamıştı. Gün içerisinde rüzgar da etkiliydi. Akşam saatlerine gelindiğinde yağmur etkisini azaltmış olsa da halen yağmaya devam ediyor.
Sağanak nedeniyle Beykoz Çayağzı Deresi taştı. Taşma sonucu bir kamyonet suyun biriktiği yolda kanala düştü. Kamyonette mahsur kalan 3 kişi itfaiye ekiplerince kurtarıldı. Avcılar ve Fatih'te su baskınları yaşandı. Trakya'da da sağanak etkili oldu. Tekirdağ'da dereler taştı, tarım arazileri zarar gördü. Suya kapılan bir otomobil sürücüsü kendi imkanlarıyla araçtan çıktı, hastaneye kaldırıldı. Çerkezköy'de kuvvetli rüzgar nedeniyle bir ağaç devrildi. Kırklareli'de de bahçeleri su bastı. Ergene Nehri taştı, tarım arazileri su altında kaldı. Çanakkale'de ise Atikhisar ve Bayramiç barajlarında doluluk oranı %100'e ulaştı. Taşkınlara karşı kriz merkezi oluşturuldu. Dere yataklarından uzak durulması istendi. Marmara'da fırtına nedeniyle deniz ulaşımı da aksadı. Gestaş, İdo ve Budo'nun birçok seferi iptal edildi.
Meteoroloji 55 il için sarı ve turuncu kodlu uyarı yaptı. Rüzgarlı ve yağışlı havaya karşı dikkatli olunması istendi. 2 gün boyunca kıyılarda yağmur, iç kesimlerde karla karışık yağmur görülecek. Yağışlı hava cuma gününden itibaren yurdu terk edecek. Hafta sonu gökyüzü az bulutlu olacak.
Marmara ve Karadeniz'de rüzgar, iç kesimlerde kar var. Soğuk ve yağışlı hava yurt genelinde yeniden etkili oluyor.
Turuncu kodlu uyarımızı yayınlamıştık. Rüzgar hala devam ediyor. Perşembe günü akşam saatlerine kadar yine yurt genelinde rüzgar etkili olmaya devam edecek. Kıyılarda yağmur ve sağanak şeklinde, iç kesimlerde ise karla karışık yağmur ve kar şeklinde görülecek.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü İstanbul, Ankara, İzmir ve Antalya'nın da aralarında bulunduğu 55 il için sarı ve turuncu kodlu uyarı yayımladı. Sarı kodlu uyarı hava koşullarına karşı dikkatli olunması anlamına geliyor. Turuncu kodlu uyarı ise hasar riskinin olduğunu vurguluyor. İstanbul'da Perşembe gününden itibaren rüzgar ve yağış etkisini yitirecek.
Çarşamba günü öğle saatlerinden itibaren artık yağış kesilecek. Çarşamba akşam saatlerine doğru da İstanbul'daki rüzgarın da artık etkisini kaybedeceğini tahmin ediyoruz. Perşembe cuma gününden itibaren İstanbul'da yağış beklentimiz yok.
Ankara ve İzmir'de de yarından itibaren yağış beklenmiyor. Ankara'da gece sıcaklığı hafta boyunca sıfırın altında seyretmeye devam edecek. Sıcaklık pazar günü İstanbul'da 5 derece olacak, İzmir'de ise 15 dereceye kadar yükselecek.
Perşembe günü için Karadeniz, İç Anadolu'nun doğusu, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde yağışlar var. Batı bölgelerimizde yağış beklemiyoruz. Cuma günü ise sistemi yurdumuzu terk etmesiyle birlikte artık yurt genelinde parçalı az bulutlu hava göreceğiz.
8 Şubat koronavirüs tablosu paylaşıldı. Günlük vaka sayısı 111.096 oldu. Son 24 saatte 241 kişi hayatını kaybetti. 82.168 kişi sağlığına kavuştu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, yoğun bakımdaki hastaların yaklaşık %88'inin aşısız veya aşısı eksik olan kişiler olduğunu belirtti. Bir kez daha aşının önemini vurguladı.
8 Şubat koronavirüs verilerine göre 452.363 test yapıldı. 111.096 yeni vaka tespit edildi. Son 24 saatte 241 kişi hayatını kaybetti. 82.168 kişi ise sağlığına kavuştu. Tabloda aşılamaya ilişkin son veriler de yer aldı. Buna göre tek doz aşı olanların sayısı 57 milyonu geçti. 52 milyondan fazla kişi de ikinci doz aşısını yaptırdı. 18 yaş ve üzeri nüfusun aşılanmasında ikinci doz Türkiye ortalaması %84,66'ya ulaştı. Üçüncü doz aşı uygulanan kişi sayısı da 26 milyona yaklaştı. Tabloda bugüne kadar uygulanan toplam aşı sayısının ise 143 milyonun üzerinde olduğu kaydedildi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca günlük koronavirüs tablosunu aşılar tam olmalı, büyükler kendini korumalı notuyla paylaştı. Bakan Koca paylaşımında İstanbul'da yapılan incelemeler yoğun bakımda tedavi gören hastaların %90'ının 60 yaş üzerinde, yaklaşık %88'inin aşısız veya aşısı eksik kişiler olduğunu göstermiştir dedi. Bu iki bilgi tüm illerimizde hepimiz için uyarıcıdır ifadesini kullandı.
İşitme Engelliler Haber Bülteni'nde gelişmeleri paylaştık. Hoşçakalın.